Seni savunan blfc diye yazan götler niye beni sinir ediyor? Niye kendi ortaya atıyor?
Hayır. Burada kalkıp hiç kimseye göt yemezse Furkan kafan güzelse seni özelden arayayım.
Niye kendi ortaya atıyor? Ha? Benim kafam güzel de yanlış anlama, sen beni en iyi şekilde tanıyan adamsan.
Seni özelden arayan Furkan.
Kimse beni PYPC aileme gelip huzursuzluk yaratamaz. Burada ne oluyor anlamadım diyor. Sesim geliyor mu beratlicex? Sen az evvel ne dedin? Bazı kardeşlerim falan filan bilmem ne.
Ağzıma gelir abi.
Senin kardeşin kim ya? Senin kardeşin kim? Bir baksana bir etrafına. Senin kardeşin kim?
Emrullah
Yok Emrullah Sürmeli yaşına göre, yok bazıları yaşını şeyini yapmıyor. Bunları diyen sen değildin, bendim ben. Benim kötü olan. Benim kötü olan. Herkes, kimse halka oynamasın. Ben halka oynamıyorum. Kimse acımasyon da yapmıyorum vesairesini de yapmıyorum. Kötü olan benim arkadaşlar. Ben kötüyüm. Ben haksızım. Herkesten özür diliyorum. Konuyu kapatın boş yere. Dünya bir gün değil. Bugün kötü olayım, yarına kötü olacağım ama bugün kötü olayım.
Dünya tek
Bazıları kim? Kim kardeş? Bazıları kim? Berat'ın Azat denildiğinde akla gelen Furkan'dır. Furkan denildiğinde Berat'tır. Berat denildiğinden Azat'tır. Biziz. Bazıları dediği kim? Şu, şu, şu. Üçümüzden başka kim olabilir? Kim kim? Bir bakın hele bir hangimiziz? Üçümüzden başka kim olabilir? Furkaninci.